Arkadaşlar hepinize selam. Ben Gri Kafa. Bugün arkadaşlar yanımda Canki ile Ferited var. Ve arkadaşlar bugün Ferited ve Canki ile yapı kapışmaları oynayacağız arkadaşlar. Hem de küçülerek. Öncelikle Ferited hoş geldin kankam.
Merhaba, hoş bulduk.
Arkadaşlar birçoğunuz Ferited'i tanıyorsunuz zaten. Öncelikle ona geldiği için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bir de Canki var. Hoş geldin Canki.
Gri Kafa, hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi şöyle sandıklarda Ferited'in, benim ve Canki'nin arkadaşlar blokları var. Biz bloklardan alıp arkadaşlar şöyle göstereyim size.
Oo.
Ferited'in, Allah yanlışlıkla aldım. Kırmızı yünü var. Ferited sen ne yapacaksın kankam kırmızı yünle?
Kırmızı yünden arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağım.
Oğlum bende de varmış. Bende arkadaşlar odun var. Arkadaşlar odundan çok güzel bir ev yapacağım size. Canki'de bakalım ne varmış. Oo, Canki Kırıktaş. Canki kalemi yapacaksın yoksa?
Vallahi o kırık taştan var ya, öyle güzel bir kale yapacağım ki onu göreceksin birazdan Gri Kafa.
Arkadaşlar bu arada videoya hala like atıp abone olmadıysanız videoya like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.
Like atın. Like atın.
Arkadaşlar Ferited şerefine bu videoya kaç like gelir Ferited?
beş bin like, on bin like gelir mi?
Vallahi inşallah gelir Gri Kafa ailesi. Canki şerefine de şöyle Canki kaç bin like gelir?
Vallahi Slime'dan bence bir on beş yirmi bin like gelir Ferited'in şerefine.
Arkadaşlar tam da şu an like attıysanız hemen videoya başlayacağız. Yalnız önce size söylemem gereken bir şey var. Sandıklarınıza bakın abi. Sandıklarınız içinde şöyle gizemli iksir var.
Bakalım, bakalım.
Oğlum zehirleme
Allah Allah.
Her, herkes alsın gizemli
bizi.
Zehirli olmasın bu?
iksirini. Yok yok yok, gerçekten zehir falan değil. Arkadaşlar bakın şöyle alıyorum elime. Şimdi üç deyince bunu içiyoruz, tamam mı? Dünyanın en güzel
Tamam.
Tamam.
şeyi oluyor. bir, iki.
iki, üç.
Arkadaşlar şimdi hepimiz küçüldük. Bakın arkadaşlar Canki minnacık olmuş. Ferit nerede? Ferit de arkadaşlar minnacık olmuş.
Ben de mini minnacık oldum ya. Bizi kandırdın Gri Kafa.
Evet arkadaşlar ben hepsini kandırdım. Ve arkadaşlar gerçekten bu çok komikti. Yorumlarda arkadaşlar hangimiz küçük daha komik görünüyorsak onu belirtmeyi unutmayın.
<chuckles>
Ya Gri Kafa niye beni zehirledin abi? Küçücük oldum, benim boyum uzundu. Ne yaptın bana sen şimdi ya?
Arkadaşlar o zaman siz de hazırsanız hemen yapı kapışmalarına başlayalım. Ferit hazır mısın kankam?
Ben hazırım, her zaman hazırım.
Canki hazır mısın kankam?
Tabii ki hazırım ben şimdi.
Arkadaşlar bloklarımı alıyorum şöyle. O zaman hazırsınız. bir, iki, üç. Ferit hile yapıyor.
Hadi ben başladım, ben başladım. <chuckles>
Allah arkadaşlar şöyle şöyle koyalım. İlk önce evimizin temelini atalım. Hop hop. Ark arkadaşlar Ferit ne yapıyor böyle?
Evet.
Ferit ne yapıyorsun?
Yaptım ben.
Ya, a- adam çok hızlı.
Aa, vallahi çok hızlı.
Çok hızlı gidiyor.
Arkadaşlar şöyle şöyle koyayım. Canki ne yapıyor bakalım. Arkadaşlar Ferit'ten kopya mı çeksek?
Yeni başladım.
Allah! Ferited ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar.
Ben kocaman bir bina yaptım. <chuckles>
Arkadaşlar Ferit ne yaptı böyle? Neyse arkadaşlar Canki'ye geçelim umarım. Hop şöyle koyalım. Şöyle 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 şöyle. Hop. Arkadaşlar Canki de kale yapıyor galiba. Ferit ne yaptın ya?
Ya,
Bitti mi seninki?
Ben kendime kocaman bir bina yaptım.
Arkadaşlar oha ya. Ferit çok hızlı yapmış. Gerçekten.
Bu arada yaptıklarınızı silmek için bunu kullanın.
Alayım şöyle.
Eğer blok koyarsanız yanlış bir blok, bunu nasıl silebilirsiniz?
Ha, tamam, teşekkür ederim. Hop şöyle koyayım. Allah, bloğum gitti lan.
Oo, benimki efsane oldu.
Bakayım. Bakayım.
<laughs>
İçine girebiliyor muyuz?
Yahu adam kule yapmış ya.
Henüz.
O kuleye yetişene kadar zemini hala bitiremedim ben. Ne yapacağımı bilmiyorum şu an.
Ferit bir şey.
Gökdelen yaptım arkadaşlar. Vay be.
Arkadaşlar Ferit çok hızlı ya. Gerçekten nasıl bu kadar hızlı yapıyor anlamadım gerçekten. Ferit, bunun bir sırrı var mı kankam? Oh.
Her gün süt içiyorum.
Arkadaşlar siz de süt içerek Ferit gibi yapı yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi evi şöyle koydum. Bakın arkadaşlar, ilk önce Ferit'inkini göstereyim.
Oo.
Ferit.
Senin evin de çok güzelmiş Gri Kafa. Aa, Canki'nin kalesi de çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim Ferited. Vallahi çok uğraştım. Anca elimden bu geldi ama çok sağlam bir kale yaptım.
Evet, çok güzel görünüyor. <laughs> Bakalım benimki ne olmuş? Benimki gökdelen arkadaşlar. Ben gökdelen yaptım.
Arkadaşlar bu arada benim söylemediğim bir şey vardı.
Ya bunu nasıl
Arkadaşlar ben en güzel yapana bir ceza ve ödül yaptım. Onu da söylemedim arkadaşlar video başında, Gizemli İksir'de olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar ilk önce Gizemli İksir'den
Benim gökdelemin içine girebilirsiniz.
bakalım, girelim. Gel Canki.
Gökdelene gelelim, gelelim, gelelim.
Hop. Oh.
O çıkıyoruz mu tepesine?
Tepeye nasıl çıkacağız?
Çıkamıyoruz.
Allah Allah. Çıkamıyoruz ama arkadaşlar çok güzel bir gökdelen olmuş ya.
Allah!
Vallahi eline koluna sağlık kankam.
Ne demek?
Canki'nin kalesine girelim bakalım nasıl olmuş. Hop.
Beklerim kaleme. Var ya bu kaleyi yaparken taş ustalarını getirdim. Böyle taşıdık taşları tek tek koydum buraya.
Oh! Dur bakayım, senin kalene merdiven yapacağım. Şöyle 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 şöyle.
Bakalım arkadaşlar Ferit. Oha, çok güzel merdiven yapıyorsun lan. Arkadaş.
A!
Evet, teşekkür ederim. Bak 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 bak.
He.
Ha baktım baktım.
O!
Senin kaleni geliştiriyorum.
Oo fena.
Ferit
Arkadaşlar Ferit upgrade yapıyor Canki'nin kalesi. <laughs> Çok iyi ya.
Teşekkür ederim Ferit. Benim kalemi geliştirdiğin için çok sağ ol. Var ya artık düşmanlar gelirse güzelce savaşırız onlarla.
Evet evet. Onlarla savaşabilirsin. Bak kalen artık daha da gelişti. <laughs>
Gelin bir de benim evime bakalım.
O!
Evime girilmiyor ama şöyle bir dışarıdan bakın isterseniz. Böyle
Eve girebiliriz, şöyle kıralım.
ha.
Aa.
Ama ama biraz küçük yapmışım değil mi? Bir, bir...
Aa.
Ben de böyle arkasından kı hoppa kırdım
Lan ne oldu?
<laughs>
A-
hepsini.
Bütün ev gitti.
arkadaşlar Canki benim evimi kırdı.
<laughs>
Allah ne oluyor lan?
Şaka yaptık.
Ev geri geldi.
Ah, ev, eve bir şey oldu. Arkadaşlar ev bug'a girdi galiba. Ferited.
Oldu oldu, tamam tamam, ev düzeldi.
Ha.
Uuu.
Tekrar bozuldu.
Heh.
Tekrar düzeldi.
Arkadaşlar bu eve bir şey oldu. Bu ev galiba lanetli ya. Arkadaşlar arkadaşlar yorumlarda yazın.
Lanetli ev oğlum. Hadi gelin birazcık oyuncak oyuncak kutusu açalım. Bak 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 izle. Hazır mısın?
Bak, evet bakıyorum bakıyorum. Allah. Bu ne?
Oo, çıkan oyuncağa bak.
O! Oyuncaklar, oyuncaklar hepsi.
Oha!
Çok güzel oyuncaklar.
Arkadaşlar bu arada ödü- ödüllerimiz vardı. Arkadaşlar şöyle Ferit'e bu ne, Creeper mı?
Oo.
Creeper kaç.
Allah kaç kaç, patlayacak patlayacak patlayacak.
Kaç kaç.
Patlamadı, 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 pat.
Evet arkadaşlar, şimdi iksirlerimizi içip normale döndük ve arkadaşlar Canki benim evimi patlattığı için onu patlayacağız arkadaşlar.
Evet.
Ferit'in elinde T N T var. Ferit neredesin? Şöyle koyalım. Ferit gel bak.
Gel buraya kanki.
Gel bakalım Canki kanki, gel bakalım.
Hayır.
Gel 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 gel.
Oğlum niye bana bu niye bana bunu yapıyorsunuz ya? Ferited niye bana bunu yapıyorsunuz? Beni havaya uçurmayın gri kafa.
Çünkü, çünkü sen gri kafanın evini patlattın.
Ferit, Ferit hazır mısın Ferit?
Hayır. Hayır. Haç hiç hazır değilim.
Hazır mısın Canki? Hop arkadaşlar.
Hayır.
Hayır hayır bekle. Ölecek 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 ölecek. Aa! Bekle bekle.
Dur obsidyen de koyalım şöyle. Hop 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 hop. Hop hop.
Ölmek istemiyorum.
Oo.
Gri kafa.
Bekle bekle.
Patlatma beni.
Arkadaşlar Ferit, Ferit'e çok güzel bir T N T.
Bekle.
Oo. <laughs> Arkadaşlar Ferit mekanizma kurdu buraya. Ferit ne yapıyorsun lan? Canki son dualarını et.
Bekle.
A! Olamaz.
Allah arkadaşlar.
Ferit beni öldürüyor.
Allah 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 Allah.
Hayır.
<laughs> İşte bu.
<laughs> Arkadaşlar Canki ölmedi. Gel buraya Canki, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Dur dur dur, daha şeyimiz bitmedi. Gel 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 gel.
Gel, gel buraya, gel gel gel.
Gel kanki gel gel.
Arkadaşlar cezamız daha bitmedi. Gel gel kanka buraya. Hop arkadaşlar Ferit hazırlıyorum.
Yahu tekrar mı öldüreceksiniz beni?
Kanki içeri gir.
Ortaya
Şimdi seni
Gir içeri.
girdim.
patlatacağım.
Hayır Ferited patlatma beni ya.
Hop hop.
Bak oğlum zaten daha yeni geldim buraya, havaya uçurma beni lütfen.
Özel bir sistem yaptım ve seni havaya uçuracağım. Gel bakalım.
Arkadaşlar bakın. Allah kaç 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 kaç.
Yerine dur, yerine dur.
Hop.
Hayır hareket.
Son.
Bay bay
Oh.
Oy!
<laughs> Arkadaşlar nereye uçtu?
kanki.
Arkadaşlar oha. Nasıl ölmedi lan?
Ya beni
Gel buraya, gel gel buraya. Cenk sen nasıl ölmedin?
Vallahi orası da bende kalsın gri kafa. Özel güçlerim var benim.
Bu kanki de güçlü çıktı şimdi.
Va- Vallahi arkadaşlar bakın Ferit'in sistemine karşın ölmedi ya.
Hadi, hadi öldürsene.
Helal olsun.
Hadi atla.
Arkadaşlar Ferit'e de şöyle ödülünü verin. Ferit gel buraya kanka. Al bakalım.
Benim ödülüm nedir?
Kanka Freddy Fazbear al bakalım. O
Aa, Freddy oyuncağı. Uhu, çok eğlenceli.
Niye, dünyanın en güzel oyuncağı değil mi?
Ben bu oyuncağı çok seviyorum.
Koy bakalım kanka, biz de görelim.
Bak Freddy Fazbear oyuncağı geldi.
Oy arkadaşlar Ferit'in en sevdiği oyuncak bu arada. Arkadaşlar yorumlarda Ferited kalp yapmayı sakın ama sakınmayın Ferit'in gelmesi şerefine. Arkadaşlar sizce en güzel yapı kimindi? Şöyle bakalım. Canki'nin kalesi, benim okul gibi evim arkadaşlar. Bir de Ferit'in gökdeleni. Arkadaşlar yorumlarda bunu yazmayı unutmayın.
Bence, bence Canki'nin gökdeleni bak.
Heh, kimindi kanka? Neyse arkadaşlar bir videonun burada sonuna geldik. Gri...
Woohoo!
Arkadaşlar Ferit'e ve Canki'ye videoma geldikleri için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ferited.
Ben de teşekkür ederim.
Ferited bu videoya kaç like gelirse bir sonraki videoya geleceksin?
on beş bin.
Arkadaşlar duydunuz.
Şaka.
Ka kaç ne ne nasıl?
bin beş yüz gelirse gelirim, bin beş yüz. bin beş yüz hadi bakalım.
Oo arkadaşlar siz duydunuz. bin beş yüz like gelirse Ferited bir sonraki videoda gelecek. Bu arada Canki'ye çok teşekkür ederim. Canki Sağ olasın kanka.
Teşekkürler Canki.
Vallahi ne demek, bir sonraki videoyu sabırsızlıkla bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca bildirimleri açarsanız bizi çok ama çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın Gri Kafa ailesi.
Arkadaşlar Canki ile Ferited duyduğunuz gibi videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bunlar tamamen ücretsiz şeyler arkadaşlar. Gri Kafa ailesi, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.
Hoppala. Hey sen videoyu izlediysen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı ve Gri Kafa ailesine katılmayı sakın unutma. Hadi öptüm. Kaçıyorum.